Herkese merhaba arkadaşlar. Beyler, bildiğiniz üzere video atacaktım. Şu an bile geç oldu. Hatta elimin renginden anlarsınız ki akşamüstü saat 6:30-7 civarları şu an. Ya çok kısa bir hatırlatma yapacağım. Öyle gideceğim çünkü şu an gece olduğu için güzel video çekilmez. O yüzden hemen size şey yapayım. Arkadaşlar yeni kuşları eşleştirdim. Zaten bildiğiniz gibi şunlar, şunlar, şu ikisi, şuyla şu eş. Şuradaki beyazları eşleştirdim yeni. Ondan sonracığıma şuradaki mavi Malatya ile şuradaki Mardin'i eşleştirdim. Ama onlar tam eşleşmedi yine. Şurada hünkâriler var. Onları da yeniden eşleştireceğim. Yani onlar da eşleşti de biraz daha eşleştireceğim. Sonra şuradaki kuşlar var. Şunlar da eş. Başka kaldı mı? Yok. Ha bir de şey var. Şuradaki alayla şuradaki eş aslında ama nedense çiftleşmiyorlar. Yani yan yana durmuyorlar. Anlayamadım. Şu tavşan var ya, şu tavşan. Şu tavşanla şuradaki tavşan. Bunları Semih kardeşim getirdi. Yani getirdi derken verdi. Bununla o erkek, şu zıplayıp kaçan da dişi. Yan yanalar şu an. Bu çok tatlı tüylü bir şey. Bu hatta kafasından belli, çok tüylü. Erkeğe biraz o kadar değil. Ama olsun. <laughs> İkisi de tatlı. Bunu çok seviyorum. Kendini sevdirtmiyor. Öyle yani arkadaşlar. Kısa bir YouTube videosu çekeyim dedim. Yarın daha iyisini, daha güzelini çekeceğim. Biraz da işimiz var. Şuradakini sorarsanız da şu ikisini de kuş eşleştiriyorum. Şunları da sandık. Tavşanlar şey yapmasın, kuşları korkutmasın diye öyle yaptım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.